Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere fasulye turşusu yapıyorum. Üzüm sirkesiyle yaptığım bu tarifi güvenle tüketebilirsiniz. Hemen tarifime, yapımına geçelim. İlk olarak fasulyeyi güzel bir şekilde yıkayın. Daha sonra başlarını ve ipliklerini temizleyelim. Ben iki kilo fasulye kullandım. Şimdi temiz bir örtüye serip kurutalım. Bu işlem çok önemli. Kuruduğundan emin olmamız gerekiyor. Fasulyeler kuruduktan sonra sirkeyle haşlama işlemine geçiyorum. Başlamak için bir bardak yeterli olacaktır. Sirkeyi fasulyeyi haşlarken ara ara ekleyebilirsiniz. Çabuk yapmak istiyorsanız daha büyük tavalar, tencereler kullanabilirsiniz. Fasulyeyi daha da çok koyabilirsiniz. Bu şekilde ters düz yaparak haşlayın. Gerçekten bu tarif çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Her yaz yapıyorum. Kış gelmeden tükeniyor. Ben bu turşuyu yapmayı bilmiyordum.
Annem çok yapardı. Bir gün ondan tarifi istedim. Sonra ben de yapmaya başladım. Her sene bir kez yaptığım için çok unutuyorum tarifi. Köydeki annemi bu tarif için tekrardan aradım. Annem yine fırça çekti bu tarif için gene unuttum diye ama sizler için değerdi. O yüzden yaptım gene. Konuyla ilgili tecrübe ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bütün malzemeleri açıklama kısmında tam olarak belirteceğim. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi ara ara sirke ekliyorum. Kesinlikle su olmasın çünkü bu tarif üzüm sirkesiyle yapılıyor. Bütün fasulyeleri haşladım. Şimdi turşulama işlemine geçelim. Tavadaki sirkeyi ziyan etmenize gerek yok. Ayrı bir kaba alıp soğuduktan sonra turşuya da ekleyebilirsiniz. Sarımsakları bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Ben iki üç kafa sarımsak kullandım. İsteğe göre ekleyebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şimdi bir kaba sirkeyi boşaltıyorum. Ben haşlama da dahil bir yedi yüz elli mililitre üzüm sirkesi kullandım.
Şimdi kaya tuzunu ekliyorum. Ben toplam iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Kaya tuzunu kontrollü bir şekilde ekleyin. Burası çok önemli. Tadını kontrol edin. Damak tadınıza nasıl uyarsa o şekilde kaya tuzunu ekleyebilirsiniz. Ama burada sirke ile kaya tuzun birleşimi olduğu için, e, kesinlikle damak tadınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi kavanozu yerleştirme işlemine geçelim. Ben üç litrelik cam kavanoz kullandım. İlk olarak dibine bir avuç sarımsak koyuyorum. Daha sonra fasulyeleri yerleştirmeye başlıyorum. Fasulyeleri istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Kesinlikle kırılmaz. Çünkü haşladık sirkede. O yüzden güzel bir şekilde basarak koyabilirsiniz. Ara ara sarımsak, fasulye, sirke ekleyerek doldurabilirsiniz. Fasulyeleri basıp sarımsağı da ekleyip ağzını kapatıyorum. Sirkeyi ağzına kadar doldurun ve sıkıca kapattığınızdan emin olun. Ben dört hafta beklettim. Ondan sonra açtım. Artık dönmüş turşumuz. Çok güzel olmuş. dört hafta beklettikten sonra rahatlıkla tüketebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde bıçakla kapağını açın. Bakın sizlere içerisini bu şekilde göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Bu turşu bekledikçe daha güzel olacak. Gerçekten kış için hazırlayabileceğiniz en güzel turşu budur. Ayrıca yapımı da çok basit. Full üzüm sirkesi kullandık. Gerçekten çok sağlıklı.
Sizlere turşuyu yakından da göstermek istiyorum. Turşumuz hazırdır. Dilediğiniz şekilde sunum yaparak servis edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili tecrübe ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.